Herkese merhaba. Her Şeyin Bir Kolayı Var kanalından hepinize iyi akşamlar. İyi akşamlar diyorum çünkü bunu yemeği yedikten sonra saat 23.35'te yüklemeye karar verdim. Çok beğenildi bu akşamın yemeği. Karnabahar, pardon, brokoli gratendi. Brokoliden graten olur mu demeyin. Mücver olur mu demeyin. Ben iyice şaşırdım. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Galiba uykum geldi. Mücver yaptım arkadaşlar, evet. Mücver olur mu demeyin. Gerçekten güzel oldu. Bir tane haşlanmış brokolim vardı. Çeyrek soğan koydum ben, soğandan korkma. Biraz az doğradım ama siz isterseniz küçük bir soğan da doğrayabilirsiniz. Bir diş sarımsak koydum. Evde kalan peynirlerimi değerlendirdim. Siz istediğiniz herhangi bir peyniri koyabilirsiniz. Ama kesinlikle kaşarla yapmalısınız diyorum ben. Hani evdeki peynirleri değerlendirdim ama kaşarın vereceği lezzetin çok daha farklı olacağını düşünüyorum. Ezmiş olduğum peynirlerin üzerine ince ince doğramış olduğum brokolim, soğanım ve sarımsağımı koydum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir yumurta az geldi, 2 yumurta koydum. Gördüğünüz gibi önce bir yumurta kırdım. Arkasından bir yumurta daha kırmak zorunda kaldım. Çünkü toplamada yumurtalı yeniyor zaten mücverde, biliyorsunuz. Daha sonrasında karabiberini, tuzunu koydum. Güzelce harmanladım. Sonra olabildiğince yapışkan olacak kıvama gelene kadar, yani köfte gibi yapabileceğim, biraz da cıvık olacak hale gelene kadar un koydum. Size tavsiyem galeta unu koymanız. Unla biraz yumuşak düştü. Galeta unuyla biraz daha çıtır olacağını düşünüyorum. Günahıyla, sevabıyla benim mücverimin tarifi bu kadardı. Şimdi kızgın yağda kaşık kaşık döküp kızarttım. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, isterseniz içinizden gelirse bir yorum yazmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Şimdiden bu saatte iyi geceler diyorum size. Sağlıkla kalın.